Arkadaşlar yine yine video çekiyorum. Bu sefer vlog çekeceğim. Ay bir dakika. Sevve arkadaşlar. Bugün böyle gezineceğiz, evimi tanıyacağız falan. Hani böyle ben kendimi çekeceğim bir saat kendime. Böyle ne yaptıklarım böyle var. Ben oyun oynuyordum iki saattir. Ama sizin için şimdi farklı şeyler yapacağım. Bahçemi falan, evimi tanıtacağım. Arkadaşlar şöyle yüzümü kaydıralım. He. Bu benim evim işte arkadaşlar. Evimi tanıtacağım bugün sizlerle. Arkadaşlar şu kapı tuvalete gidiyor. Yukarıda da bir tuvalet var ama bugün yukarı çıkamayız. Ee, niye bilmiyorum ama bilmiyorum işte. Hmm. Evet annem oradaydı. Neyse arkadaşlar şimdi dışarıya görmek çok istiyorsunuz değil mi? Minik kedilerimize var. Daha hatırlarsanız diğer kanalımda ben küçük kedilerle mi gösteriyor videomu çekmiştim. Şimdi de bir çekelim, hadi gelin. Let's go. Baby arkadaşlar. Ya baba videodayım ya. Birazdan konuşuruz. Evet arkadaşlar. Hazır mısınız? Tık. Uuu minicik. Oo arkadaşlar. Bir patlama yanlışlıkla. Bu benim en sevdiğim kedi. Hay bak arkadaşlarım seni tanımak istiyor. Gel buraya çabuk, kaçma. Bu da bizim iki tane sarışimiz var. Bak şuradalar. Bak şuradalar. Görebiliyor musunuz? Heh, bak. <laughs> Bir tanesi götü dönmüş. Neyse. Allah he. İşte burası bizim. Bak şurada depo var. Hatırladınız mı? Orada demirler var. Orada çekmiştim. Küçük kedi oradaydı. Ama artık demirde kalmayı çok sevmiyorlar. Bir dakika. Demirde kalmayı çok sevmiyorlar. Hmm, arkadaşlar o o o o o o o o o büyük bir video. Arkadaşlar bu arada diğerki videomdan direkt çektim, sonra hemen geldim. Hatta yo hani yorgun olduğum bir video vardı ya. <coughs> Onu çektim, sonra hemen öbür videoya atladım. Çünkü video çekmeyi çok seviyorum. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> <laughs> Çok tatlılar ya. Video kayıtta ama heh, tamam kayıtta. Zıbam kedi. Sarı kediler ne yapıyormuş? Arkadaşlar işte böyle. Ee, yukarı kat. Arkadaşlar şimdi size özel bir şey göstereceğim. Çok önemli. Bahçe olanlara gitsin bu. Zıbam ki. Arkadaşlar bu arada bizim çatımız var. Ama size üzücü bir haber göstereceğim. O yüzden kapatıyorum. Korkmayın, karanlık olacak birazcık ama neyse. Zıbam ki. Arkadaşlar bu benim kafama düştü. Kafama kafama. Kafama kafama. Çatı kırıldı arkadaşlar üzücü bir şekilde. Neyse o konulara fazla girmeyelim. Baba. Arkadaşlar şimdi ba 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 ba. Bak be be bir dakika. Bak ne yapıyor ben? Ben ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Küçük olan. Ne bakıyorsun? Ha ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne ne? Ne bakıyorsun? Neyse. Hop. Ay bir dakika. Hop. Hı. Arkadaşlar şöyle yapayım. Heh. Bak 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 kaçıyor ya. Neyse arkadaşlar. Ee, o konular falan girmiyorum. Çok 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 az bir video olacak. Bir tane de öyle çekmiştim. Arkadaşlar bu arada Eren Çağan'ın kanalı e, artık ağlıyor. Ay pardon Nesrin. E, G K ailesine de mutlaka mutlaka like atmayı unutmayın. Artık ağlıyorlar yemin ediyorum. YouTube'u sildirdiniz. İki kardeş var, Eren ve Çağan'ın adları da. Çağan ağladı arkadaşlar. Ağlattınız onu, ağlattınız. Benim videolarıma çok bir like atıyorsunuz ya, çocuk ağladı bir kezliğinde. Biz onlara gitmiştik. Oradan da beni görebilirsiniz ama e, Geyik ailesi benden önce başladı videolara. Şaşırtıcı. Ben başladım, like'lar alındı. Anne, arkadaşlar hiçbir kişi yok. Hayatımda hiçbir kişi yok. Arkadaşlar artık arkadaşlar hiç yok. Bir tane bile arkadaşım yok. Boşuna mı video çekiyorum? Ailemden çalıyorum yemin ediyorum like'ları. Arkadaşlar lütfen yeter. Beni duyabiliyor musunuz? Bir kimse var mı? Ha, beni izleyen hiç kimse var mı?
Bir, bir kere söyleyin, bir kere. Bir kere lütfen ya. Bilmiyorum hiç. YouTube kanalında biri var mı benim? Yemin ağlayacağım arkadaşlar, yeter ya. Yeter, ağlayacağım ama. Ailem, ailem mi tek izliyor beni? E, Eren Çan, Çan'ın kanalından mı izliyor tek beni? Neyse, tek bir kişi var, o da ben. Aa, dondu yala, dur. O sakin ol, sakin ol bebek. Bebek telefon. Arkadaşlar sizde yağmur yağdı mı? Bizde yağmur yağdı. Yorumlarda yazın. Bugün çok konuşmam. Allah. Arkadaşlar pardon. Yanlışlıkla ben bir şey çekmişim herhalde. Bir şey çektim yanlışlıkla. Bakayım. Şuna bakın. Şuna bakın. Aa, dur bekle. Hayır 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 hayır. Nereye girdim ben? Hayır ya. Abi dur. <laughs> Tamam. O da ha, tamam. Beni görebiliyor musun? <laughs> Tamam. İçeri geçelim. Arkadaşlar hazır mısınız? Atıyorum yere. Betonumu atladım, yumuşaklığı ama belli değil. Arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar. Bir dakika. Özel kapanış yapacağım. Görüşürüz. Hadi bay.